Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival yapacağız. Bu yeni kanalımıza koyacağız arkadaşlar. Evet Fatih.
Evet arkadaşlar, ben Efe.
Başlayalım.
Bugün sizinle Sade Survival çekeceğiz. Family yani.
Vay be, ne konuştu çocuklar.
Neyse tamam, devam ediyoruz. Odunları kır.
Yalnız hacı bak. Şimdi baştan söyleyecek bak. Biri madenci olsun. Biri ağaççı olsun yani avcı falan. Biri de tarım işiyle uğraşsın.
Ben madenciyim.
Hepimiz bir işte olmuyor.
Ben madenciyim.
Ben madenciyim veya oduncuyum.
Ben madenciyim.
Tamam, sen madenci ol.
Ben tarım olmam.
Neden?
Ben tarım olmam abi. Tarımcılık zor iş. Siz olun vallahi, beni tınlamaz.
Ben madenciyim lan. Ben şimdiden size söyleyeyim, ben madenciyim.
Kardeş ben tarım olmam. Tarımcılık zor iş la.
Yalnız beyler isteyen texture pack'te video çekebilir. Ben texture pack'te çekiyorum.
Ay, ben default'la çekeceğim.
La oğlum birini çekiyorsunuz la, biz bunu kanala nasıl koyacağız?
Ya onu bu kendi kanalına koyacak, biz de kendi kanalımıza koyacağız. Ben intronu koyacağım, bu introsuz koyacak.
Öyle olsun madem. Şimdi
Ama ben intro yaptım da başa eklemedim.
kaç lan kaç. Bu benim ağacım.
Yaptım.
Oğlum yapma lan, yapma yapma.
Bu benim ağacım.
Böyle Crime HD diye birisi oyuna girdi.
Yalnız durun arkadaşlar, bu sorunu ben çözüyorum.
Oğlum bu kim? Vallahi.
Ve shot. Hiçbir server, hiçbir isimle giremez.
<laughs>
Kankalar, eminim abonelik şey ne de size abone olan var mı hiç?
Ne? Ne la biz?
Yani işte
Oğlum biz yeni açtık zaten. Ama yeni açtığımıza rağmen 2 tane abone var.
o da benim zaten.
Yo.
La 2 tane diyorum. Teki sensin, diğeri de başka bir iş.
Ama o zaman bu adam olabilir mi? Bu adamın aynısı olabilir mi?
Olabilir bizim hayranımızsa.
Video ben de size atayım, benimkini de izlesinler sizin kanalda.
Oğlum biz senin videonu neden kanalımıza koyak la?
Hey Viking'in.
Oğlum yok lan tanıtım size Hunger Games'lerde falan hep ben kendi kanalımda tanıtıyorum. Onun yüzünden.
Arkadaşlar bizim kanalımızda Efe konuk oyuncu, onun kanalında da biz konuk oyuncuyuz. Böyle bir şey var. Onu söyleyeyim. Çünkü bizim kanalda Efe yok.
Ya yani biz çok çok yakından kankayız.
Bizim kanalda çünkü Efe yok.
Evet, çünkü ben önceden kanalımı açmıştım.
Arkadaşlar videonun hepsi 15 dakika falan olabilir arkadaşlar.
Yok.
15 olsun değil mi?
Hacı bana bir şey yapın. Kılıç mılıç yapın, gelin yanıma. Burada akşam yemeği var.
Oğlum ben acıktım ondan lan.
Akşam yemeği var. Bir kılıç yapın gelin.
Tamam oğlum ben 20 tane odun falan toplayıp geliyorum.
Oğlum bende 2.64'lük var oğlum.
Oha.
15 tane şey var.
Game mode yasak arkadaşlar.
Bir de elimle kuruyorum biliyor musun hepsini? Balta bile yapmadım. Fakirlik.
Ben ne yapmadım lan?
Ben şimdi crafting yapıyorum beyler. Crafting'de işi olan gelsin. Çok, çok crafting kötü oluyor.
TP'ler ne var değil mi?
Arkadaşlar abone ve beğeni olursa bunun devamını çekmeyi düşünüyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Yani çekeriz. Ben bir hemen bir kılıç yapayım. Şuradaki inekleri alalım. Akşam yemeği çünkü lazım olur.
Tamam, bende 2.64'lük var. Geliyorum Fatih.
Buradan hemen bir kılıç.
Alonso Gaming.
Heh. Bir dakika ben inekleri arayayım. Tamam siz burada takılın. Şurada ben inek gördüm, onları alayım. Heh, buradalar. Ço ço ço. Oo.
Ben vallahi hala odun kesiyorum.
Beyler ben diğerden şu anda kendime ayakkabı yapabilirim. 4 tane var. Ama size yok. 6 tane oldu.
Ben bir tane pickaxe yaptım.
8 tane. 8 tane oldu. Dörder dörder bir kişiye daha bot yapabilirim.
Bana yap Fatih abi.
Tamam. Şimdi inekler bitti beyler.
Niye ona ben bra değil?
Ben karnımı doyurmayayım. 3 tane açlığım kaldı benim. Bir dakika hemen şimdi. Heh.
Ben bir balta yapayım, hala kesmeye devam edeceğim. Çünkü çok odun olmazsa hayat da olmaz. Oğlum yemek yok mu hiç?
Fatih getiriyor ya. Böyle crafting bende.
Tamam getir, ben ölmek üzereyim lan.
Beyler etler falan bende.
Tamam.
Yalnız lan oğlum yapma yapma, canım az. Baltayla vuruyor bir de.
Enes
Oğlum lan 3 kalbim kaldı diyorum, anlamıyor musun?
Ben <laughs> neyimle vuracağım? <laughs> Kendime vuracağım. <laughs>
Oğlum keşke PvP açmasaydınız lan.
boşver daha iyi. Ben Enes'e bir TP'leneyim bakalım. Bu ne yapıyor burada? La crafting nerede Enes?
Ve arkadaşlar en son bölümde finalde yani.
Bende. Al Fatih.
Finalde Dragon'a gideceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Fatih al.
Finali öyle yaparız.
Böyle crafting bende değil.
<laughs> Oğlum. Ne dragonu bir
Beyler spring isteyen var mı spring?
ilk baştan bir elmas kazma yapabilsek sonra obsidyen falan akarız.
<laughs> Fatih de speakler.
La oğlum bana neden veriyorsunuz bunları? Ne yapacağım ben bunları ya? Ben de bir şey atlar diye alıyorum. Crafting'i koyun la. Oha adam kendini balta yapmış.
Ben de yaptım.
Al yap. 11 tane odun attım.
Hop ben aldım. Crafting koy.
Beyler crafting'i koyayım mı?
Koy ya koy. Heh. Hacı ben bu değerleri bir işe yarasın. Ayaklık yapıyorum 2 tane. İşte, savunma iyidir.
Kim istemişti benden?
Ben.
Dur sana atayım. Hop ben aldım. Al. Attım. Enes ne yapacak? Hacı inek yok. Olsaydı yapardım. Şimdi bir dakika ocak yapalım. Bana ben bir kazma yapayım bir dakika.
Ben de kazma yapıyorum şu an.
Bana versin o zaman. O zaman bana ver. O zaman bana ver. Ben bir...
Ben yapıyorum. Sen başka şeylerle uğraş. Ben üretim yaparım.
Oğlum ben madenciyim.
Ben madenciyim lan.
Hayır benim.
Ben chest yaptım.
Omay ben tarımcı asla olmam.
Ben madenciyim hacı.
Oğlum ben oduncuyum.
Şimdi düşündüm. Tamam Enes oduncu, biz ikimiz madenci.
Ben tarımcı
Tarım en son. Tarım en son.
Ya oğlum bana ne o zaman, ben de madencilik istiyorum.
Ben madenim hacı. Baştan söyleyeyim size.
Tamam ben de madenim o zaman.
Bu videonun adını ilk günden
Madencilik.
Iron koymak ister misiniz? Ama Iron bul.
Kömür buldum lan, kömür.
Oo helal. Oğlum şu kazmanı bana ver. Oğlum lan onunla kırılır mı? Kırma şununla. Çok beklersin. Ver sen bana, ben bir taş yap.
Ah.
Fatih sana bir hediyem var hacı.
At at at. O attı. Ben şimdi bir taş kaz.
Fatih ah.
Kömür de attım al. Alın kömür attım. 4 attım isteyen varsa.
Ya oğlum sen bana taş ver, taş.
Bende var.
Ama ben daha taş kasamadım.
Bende var beyler, ben kasıyorum.
TP. Dur ta TP olacağım. Dur hemen ben kendime bir tane şey yapayım, taş pickaxe.
Bana gel.
Ben daha taş kasamadım lan.
Bende var beyler.
Tamam ben taş pickaxe'e geçiş yaptım.
Kaçla kaç, bura benim mekan.
Crafting'i de yanıma aldım.
Hacı madene buradan ineriz.
Beyler ilk gün acaba mağarada mı yaşasak?
Olabilir. Lan oğlum.
Çünkü özür.
Olabilir.
Özür lan, 2 kalbim kaldı. Yemek var mı?
Dur hacı oğlum, buraya nasıl çıkacağız Enes?
Yemek var mı?
Ya oğlum burada yaşarız.
Yemek var mı? Oğlum yemek lazım.
Yok. Tamam.
Lan yemek yok, yemek.
Var var var. Bende 12 tane et var da pişirmemiz. Şimdi bak.
Bir tane var, ben ölmek üzereyim.
Oğlum ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Lan öleceğim.
Crafting koyun şuraya. Enes crafting.
Oğlum bir dakika, ben keep inventory yapıyorum.
Enes. Crafting koy. Heh.
Koydum ya.
Şimdi ben bir taşlardan şey yapayım. Ocak yapayım, şu etleri eritelim sonra yiyek. Kömür de varmış bir tane. Ha, şuraya da ocak.
Tamam ben bir kill yazıp geliyorum.
Heh, tamamdır beyler, etler pişiyor. 12 tane et pişiyor. Enes ben kendime bir de taş kazma yapayım madem.
Tamam ben kömür koydum. Hadi. Hı.
Enes envanterini dikkatli aç bak. Videoyu sen çekiyorsun. Ama videoyu ben koyacağım arkadaşlar. Çünkü Enes'in bu aralar interneti yavaşladı. Değil mi Enes?
Hı.
O çekiyor. Ben çekecektim de benim kamera programını sildim yanlışlıkla. Sizinle... Oğlum çok ses geliyor lan birinden. Konuştuğumu duyamıyorum.
Benden değil, ben konuşmuyorum.
Benden de değil, ben hiç konuşmadım.
Enes şuraya bir chest koy.
Ha nereye?
Fatih abi sende ses yankılanıyor.
Şimdi
Sende.
ben bir konuşmadan çıkayım o zaman. Dur ben chest'e eşyalarımı koyuyorum, almayın.
Yo
Yok yok yok, çıkma çıkma konuşmadan, video bozulur.
Fatih! Fatih!
Çıkayım mı? Çıkayım.
Lan oğlum yankın yok ki. Bende gelmiyor.
Aynen oğlum ya. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Bende gelmiyor. Onda geliyor.
Chest'e bana eşyalarımı koydurtturdu ya çocuk. Bende 2 tane et varmış. Aa oğlum etleri kim aldı buradaki? Ocaktaki. Kimin ihtiyacı var?
Ben aldım.
Kimin ihtiyacı varsa
Ben
Aldım.
1,5 dişim kaldı.
alın, attım oraya. Benim full için tamam, benim canım da doluyor. Tamam.
Bir tane daha versene Fatih. Daha 4.
Acı yok. Şeyden al. Ocaktan alın.
Tamam. Ben hemen yemekler içerisine koyuyorum ne varsa. Ben gereksiz şeyleri koyuyorum. Dur. Odunları modunları hep koyayım ben. Taşları, çakılları, bunlar bana. Tamam, bunlar lazım bana sadece. Bazı gel.
Enes sen acı ışıksız şey madene inme. Iron buldum beyler.
İyi.
Beyler kılıç isteyen Fatih abi, sen bana bot atmıştın, ver. Gel sana kılıç atayım abi.
Dur dur, iron kasıyorum şu anda.
Attım. Attım.
Oo taş.
Fatih kanka torç yaptım biraz.
Hacı sen ışıksız inme çünkü sen madendesin, seyircilere karanlık gelir her şey. On bir tane kömür vardı lan. Nasıl yaptın? O da ocaktaydı. Aa biri.
Ama bende bir sürü kömür vardı.
He. Aynen kapının oradakilerini almıştın değil mi sen? Beyler gidin, bura benim maden. La git oğlum.
Ben
Dur lan.
La git.
Tamam dur ben buradan yana kayacağım.
Lan oğlum git lan git.
La ben buradan yana kayacağım ha.
Yani şey sen Revan sen de ortadan gel.
başka bir maden açtım.
Tamam. Bir şey bulan söylesin. Iron buldum. Tekrar. Bende 5 tane oldu. 6. Etrafını kazayım belki çıkar. Benim burada çok ihtiyacım var.
Böyle kaç dakika olduğuna bakayım mı? 11 dakika olmuş.
Bence burada durduralım. Çünkü koyması çok zor oluyor. Ve koymak istiyoruz bu videoyu.
Aynen arkadaşlar.
Fatih!
Durduralım.
Fatih kanka 11 dakikayı.
Ya da bitirelim burada.
Fatih ben bir tane yükleme programı buldum hacı. Benim video çektiğim yerden hem yüklüyorsun hem şey yapıyorsun, ben yükleyebilirim belki.
O zaman sen yükle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Öbür bölüme herkese iyi seyirler.
Evet.
Efe konuşma lan Efe.
Videonun adı şey olsun. Evet arkadaşlar.
Efe'yi sevmemiştim. İlk günden ayran.
Efe, evet.
İlk günden ayran yapalım bence.
Siz
Ayran.
Evet arkadaşlar bu videoda böyleydi.
videodasınız değil mi?
İyi oyunlar.
Ayran.
Abone olmayın.
Ayran.
Fatih bizim çıkış acı.
3 2 1.
Efe sen karışma. Oo ben maden buldum.
Tamam.
Tamam burada keselim bence.
Evet arkadaşlar. 1.